Peki efendim, ikinci sorumuz diyor, çalgılı ilahi dinlemenin hükmü dinimizce nedir? Deflerde ya da
Yani ulema efendiler bu konuda ihtilaf <clears throat> etmişler. Bunların içtihatları var. İçtihatları efendime söyleyeyim e, yani haramlılık veya halallık onların e, içtihadi halallık veya haramlılığı kesin bir nas yok bunda. Yani ayet ve hadis
yok.
Kesin bir nas yok haram olduğuna dair.
Evet.
Çünkü kesin bir nas olsa halaldır, yapılır diyen ulemalar buna fetva vermiş. Haramı halal kıldıklarından dolayı küfre giderler.
Allah muhafaza. Evet.
E bunların başında İmam Gazali gibi büyük zatlar var.
Evet efendim.
Abdülgani Nablusi gibi Hanefi alimlerinden büyük zatlar var. Bu haramlılık, halallık meselesi fıkhi ulemaların aralarında yapmış oldukları fetvalardır. Halaldır diyenler var. Abdülgani Nablusi Hazretleri gibi, efendime söyleyeyim İmam Gazali gibi. Bunlar her musiki aleti dinlenilebilir diye söyleyen ulemalar var. Bizim kendi görüşümüzde biz yani dinleriz. Bizim meşrebimize göre, Abdülgani Nablusi Hazretlerine göre ki bunlar kendilerine itiraz edilemeyecek ulemalardır. Biz dinleriz. Dinlemeyen insan da efendime söyleyeyim kendi kafasıyla bu haramdır diyemez. Çünkü halaldır diyen ulemalar var. Biz dinlemiyoruz der. Ki en çok buna itiraz eden Nakşi meşrep olan, Nakşibendi meşrep olan insanlardır.
Evet.
Reşahat Aynül Hayat isimli Nakşibendi şeyhlerinin hayatını anlatan kitapta bunu anlatayım ki birçok kardeşlerimiz bunu dinleyen kardeşlerimiz, dinleyecek olan kardeşlerimiz hafızalarında tutsunlar. Haramdır yani insanlara bunu söylesinler. Şah Nakşibend Hazretleri <clears throat> Bukhara orada Sühreverdi tekkesine gitmiş. Orada meşk meclisi kurulmuş. Onların ülkelerinde olan def gibi, rabbab gibi çalgı aletleriyle zikir yapılmış. Zikir yapılmış, ilahiler okunulmuş. Sonra Şah Nakşibend'e demişler ki efendim bu konu hakkında ne dersiniz? La nef'alu ve la neruddu demiş. Yapmayız da meşrebimize göre reddetmeyiz de, yani yapana da karışmayız diye Şah Nakşibend Hazretleri söylemiş.
Kaddesallahu.
Eğer Şimdiki Nakşiler biz Şah-ı Nakşibend'den daha iyi fıkhı biliyoruz diyorlarsa benim diyeceğim bir şey yoktur. Biz İmam Gazali'den daha iyi biliyoruz diyorlarsa diyecek bir şeyimiz yoktur. Hanefi olanlar Abdülgani Nablusi Hazretlerinden daha iyi biliyoruz diyorlarsa bizim diyecek bir şeyimiz yoktur. Biz yaparız. Olan mecliste de gideriz, otururuz, dinleriz. Ama yapmayana da karışmayız. Aynı biz de yani e, nahnu nef'alu, biz yapıyoruz ve la nekulu li ahadin şey'en, hiç kimseye de bir şey demiyoruz biz.
Şah Nakşibendi Hazretleri gibi demiyor.
Yapmazlarsa da gelin de yapın demiyoruz onlara.